Ha Serkan. Akşam sekizdeki rezervasyonu teyit ettirdim. Yalnız bir de bir beş kişilik grup gelecek. Ne yapacağız?
Yani var ya biri bana dese Filya dolacak sen de buna üzüleceksin. Hayatta inanmam.
Al benden de o kadar. Ne yapayım, arayayım mı?
Ara ara.
Efendim Cansu?
Abi yardımına ihtiyacımız var.
Tamam. Tamam. Tamam geliyorum, hadi kapat. Aşkım sen hemen Sima'yı ara. O gelsin senin yanına, benim fileye gitmem lazım.
Gerçekten mi? Ne olmuş?
Bir şey olmamış ya. Pelin'le Sinan ikisi de ortada yokmuş. Çocuklar aradı, sıkışmışlar. Gitmem lazım.
Tabii hadi git sen. Hadi bakalım hadi koş git git hadi.
Tamam hadi ara Sima'yı. Yalnız kalma bu halde hadi.
Ay Bülent vallahi fenalıklar geldi içime. Bin defa söyletme. İlk defa hasta olmuyorum hayatımda. Ben başımın çaresine bakabilirim. Çok kötü durumda değilim.
Gitmiyorum o zaman.
Tamam hadi hemen arıyorum. Hadi kalk sen. Kalk bak vallahi arıyorum bak. Hadi ara. Bir şey diyeceğim. Sakın mutfağa girip yemek yapmaya kalkma. Şaka yaptım hadi git.
Doktor bey, durumu nasıl?
Hastanın nesi oluyorsunuz? Yakınınız mı?
Ee, şey ben abisiyle konuştum, yolda geliyor. Durumu ciddi mi peki?
Abisi gelince detayları konuşuruz ama beyin kanaması ihtimali taşıyor. O yüzden uyutuyoruz.
Anladım.
Hanımefendi çok şanslı. Kaza anında sizin orada olup oraya kimseyi yaklaştırmamanız onun hayatını kurtarmış. Abisi geldiği zaman lütfen haber verin. Kendisiyle bizzat görüşeceğim.
Şey, e, görebilir miyim peki?
Tabii, çok kısa olsun ama.
Tamam. Beni takip ediyordun değil mi? Niye yaptın ki? Niye?
Değdi mi? Çabucak iyileşmeye bak, tamam mı? Sonra söz kahve içeceğiz.
Barış! Nasılmış durumu?
Bilmiyorum ki, ben de trafikteydim, anca gelebildim.
Efendim?
Sinan oğlum, neredesin? Ne olur hemen eve gel.
Anne tamam, ne oldu?
Ah, ablan çocuğum. Ablan hiç iyi değil, gel ne olur.
Tamam, tamam geliyorum, bekle.
Hadi, hadi, hadi.
Hiç merak etme, güzel haberler alacağız.
Umarım. Ee, ben Barış Altınay. Kardeşimi getirmişler.
Merhaba, buyurun.
Ee, motosiklet kazası sebebiyle Duygu Altınay.
Evet. Kimliksiz bir kişi geldi. Belki olabilir. Bekleyin, doktor çağırayım ben hemen.
Bir acele ederseniz.
Siz abisi olmalısınız.
Evet, nasıl kardeşimin durumu?
Beyin kanaması riskine karşı uyutuyoruz. İlk yirmi dört saat çok önemli. Sabah yapılacak tetkiklerden sonra daha net konuşabiliriz. Yalnız şunu söylemeliyim ki çok şanslıymış. Onu buraya getiren kişi hayatını kurtarmış. Aksi halde daha kötü bir tabloyla karşı karşıya kalabilirdik.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.